Asıl kazanç ve kayıpların varlık yönetiminde olduğunu gördüm. Bir önceki jenerasyondan aktarılan ve yıllar içerisinde sahip olduğumuz taşınmazlar vardı. Yatırım gözüyle bu taşınmazları analiz ettim ve asıl sorunun bu yatırımların yanlış olmasından kaynaklandığını farkına vardım. Bu gerçeğe rağmen kendi ailemin de içerisinde olduğu büyük bir çoğunluk bunun farkında değiller. Farkında olsalar dahi gerçeklerle yüzleşmek ve rahatlarını bozmak istemedikleri için bu yola hiçbir zaman adım atmıyorlar. Bu adımı atmamaları onlara milyonlara mal olsa bile. Bu hareketsizlik ilerideki 10-20 yıllık süreçte çocuklarının, hatta torunlarının 50x'lik bir mal varlığına sahip olabilecekken 1x'lik bir mal varlığına sahip olmalarına sebebiyet veriyor. İşte bu durum bu kadar ciddi. Ben de bunun önüne geçmek için şu anda kendi yatırımlarıma yön veriyor ve çevremde varlık yönetimi ile alakalı danışmanlık veriyorum. İleride kaçınılmaz kayıpları önlemek için yatırımcıların güncel durumlarını analiz ederek doğru yatırım kararları vermelerine bu süreçte yardımcı oluyorum. Bu konuda danışmanlık için bize ulaşabilirsiniz.